Harika. Ne sesi, gel birlikte bakalım. Ne sesi bu Buse? İ sesi peki. İ sesiyle bir nesne söyleyebilir misin? İki olabilir mi? Harika. Aa, gel bakalım hangi seslermiş bakalım birlikte. E, E sesiyle bir nesne Yusuf Ali.
El.
El. Bu ne sesiymiş? U sesiyle bir nesne.
Uçurtma.
Harikasın. Mahmut. Harika. Gel bakalım birlikte hangi sesmiş? Bak bakalım.
E.
E sesiyle bir nesne.
Elma.
Harikasın. Aa, gel bakalım hangi sesmiş?
İ.
İ sesiyle bir nesne.
İncir.
İncir, harikasın. Aa, gel bakalım hangi sesler devrilmiş?
E.
E sesiyle bir nesne.
Ekmek.
Ekmek. Bir de bu devrilmişti.
I.
I sesiyle bir nesne.
Irmak.
Harikasın. Eren. Gel bakalım hangi sesler düşmüş?
E.
E sesiyle bir nesne.
I.
Ne olabilir?
Ekmek.
Ekmek. O ne sesi bakalım?
I.
I sesiyle bir nesne.
Izgara.
Izgara, harikasın. Erhan. Bak bakalım hangi sesmiş?
İ.
İ sesiyle bir nesne.
İzgar.
Harikasın. Gel bakalım hangi sesler devrilmiş? Bu ne sesi?
E.
E, E sesiyle bir nesne. Ekmek. Gel bakalım bu ne sesi?
I.
İ. İ sesiyle bir nesne. Ne olabilir?
İnek.
İnek. Teşekkür ederim. Ayşe Ömer. Gel bakalım hangi sesler düşmüş?
Elma.
Elma, E sesi. Bakalım bu neymiş? O ne sesi Ömer? I sesi. Ne olabilir I'yla?
Irmak.
Harikasın. Gel bakalım hangi sesler devrilmiş? Tamam, o ne sesi?
E.
E sesiyle bir nesne.
Elma.
Harika, bu ne sesi?
U.
U sesiyle bir nesne.
Uçak.
Uçak, harikasın. Bakalım. Gel bakalım hangi ses devrilmiş Kumsal? Bak bakalım.
İ.
İ sesiyle bir nesne.
İki.
Harikasın. Hangi sesler devrilmiş? Gel bakalım.
A.
A sesiyle bir nesne.
Askılık.
Askılık, harikasın. Bu ne sesi bakalım?
U.
U sesiyle bir nesne.
Ucuz.
Harikasın, teşekkür ederim.